Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone değilseniz abone olup zil sesini açarsanız paylaştığım videolardan her gün haber alabilirsiniz arkadaşlar. Bebe mavisi bir yazmamız var bugün. İplerimiz polyester ip. Yeşil ipten sonra iki renk mavi ipimiz var. Bunları kullanacağım arkadaşlar. Hemen başlayalım. Zürafayı hazırladım. Evet, zürafa yaptım bir tane. İçine geri dönüş yaptım. Yandaki zürafaya düğüm attım. Yine bir yan zürafaya düğüm attım. İçine geri dönüş yaptım. Yanındaki zürafaya düğüm attım. Kuyumcu kafesi yapıyoruz arkadaşlar bu şekilde. Modelimizin zürafadan sonraki ilk sırası bu şekilde devam edeceğiz. Kuyumcu kafesi yapacağız. Yine kolay modellerden birisi modelimiz. Herkesin rahat yapabileceği bir model. Bu modelde isterseniz zürafa yapmayabilirsiniz. Aynı anda hem kuyumcu kafesi hem kenar kısmını yapabilirsiniz. Zürafa yapmadan.
Bu şekilde devam edeceğiz. İkinci kısma geçelim. Evet, koyu renk mavi ipimi aldım. Bu şekilde. İlk yaptığımız kuyumcu kafesine düğüm attım. Yine aynı yere pırpır yaptım. İkinci pırpır, üçüncü ve dördüncü pırpır. Eşit boylarda dört tane pırpır yaptım. İlk yaptığım pırpıra dönüş yaptım. Yine yanındaki pırpıra düğüm attım. Diğer pırpıra düğüm attım. Üçüncü pırpıra düğüm attım. İlk yaptığım zürafaya dönüş yaptım. Buradaki geri dönüş ipimizi düzgün ayarlamamız lazım. Çok geniş bırakırsak kenarlardan potluk olabilir.
Başa dönüş yaptım. Tek olan zürafanın içine iğnemi ipime çift doladım, bitirdim. İpimi kesiyorum burada. İkinci rengimi, açık mavi, ikinci rengimi aldım. Arada bir kuyumcu kafesi boş bıraktım. Sizler isterseniz ikinci kuyumcu kafesi boş bırakabilirsiniz. Üçüncüye yapabilirsiniz. Yine aynı şekilde dört tane pırpır yapacağım. Arkadaşlar bu modelde tek renkte kullanabilirsiniz. Yine rengarenk ipler kullanabilirsiniz. Çabuk biten modellerden yine yeni öğrenen arkadaşlarımız da yapabilirler. Kullanmak istediğiniz rengin yanında beyaz ya da krem rengini kullanabilirsiniz.
İpimi kestim. Kalan kısmı devam edeceğim.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar, modelimiz bu şekilde. Yine çok güzel bir model oldu. Mavinin açık ve koyu tonlarını kullandık bugünkü modelimizde. Yapacak olan arkadaşlarımıza kolay gelsin. Videolarımı beğeniyorsanız beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Beğenerek ve yorum yaparak destek olabilirsiniz. Her gün paylaştığım modellerden haber almak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.